Hepiniz hoş geldiniz videomuza arkadaşlar. Bugün gene Roblox oyunlarına başladığım ilk günüm. Aslında video çekmediğim zamanlarda Roblox'a giriyordum. Ama ben biliyorsunuz kendimi çekmeye başladım. Yani uzun zaman e, kendimi çektim. Ondan sonra gene şöyle bir karar aldım. E, karar da şöyle, gene şu Roblox oyunlarına devam etmek. Gördüğüme göre kendimi çektiğimde videolarım hani azalmaya başladı. Ondan sonra ben YouTube'a ara vermeye karar verdim. Ara verdikten bir süre sonra gene başlamaya karar verdim ve şu an şu saatten sonra artık yani günlük olarak bir tane falan gelecek. İnşallah izlerseniz. Bütün adımı falan değiştirdim. Bütün her şeyim şu an demdeğişik. Ve sadece e, hepinizin e, desteğine ihtiyacımız var. Arkadaşlar ben zaten takipçim nasıl oluyordu? Bir takipçim artıyordu zaten. Bir takipçim düşüyordu. Sonra ben arkadaşlar hani uzun zaman zaten karar verdim. Yani aradan üç ay falan geçti. dört beş ay geçti. Ben gene çekmedim ama sekiz yüzden düşmemiş. Çok teşekkür ederim. Ve şimdi gene başladım. İnşallah beğenilerimiz e, İnşallah artar. Arkadaşlar şimdi oyunumuzun konusuna gelelim. Bugün çok eğlenceli bir konumuz var, tamam mı arkadaşlar? Bugün arkadaşlar biliyorsunuz Orhan'ı inşallah unutmamışsınızdır. Yani bayağı atmadığımız için bilmiyorsunuzdur. Arkadaşlar bugün Orhan'ın evine gizli kameralar, kameralar konuşamadım. Gizli kameralar yerleştireceğiz. Ve yani ben yerleştireceğim. Gizli kameralar yerleştireceğim ve Orhan'a böyle büyük bir kışkırtma çekeceğim. Aslında e, oyunumun amacı bu değildi yani. Ama bugün bunu çekesim geldi. Arkadaşlar görüyorsunuz prof şeyim nasıl, karakterim nasıl. Yani uzun zaman geçtiği için hani ben de değişime uğradım yani. O yüzden böyle bir şey oldu. Şimdi Orhan'a direkt kışkırtma yapacağız, tamam mı? Şimdi ilk önce araba seçmem lazım. Bisikletle gideceğim. Arkadaşlar şimdi Orhan'ı ben nereye gönderdim biliyor musunuz mu? Orhan'ı e, bir tane bir yere gönderdim. E, şey için, bir tane arkadaşı için. Bir tane arkadaşımız daha oyuna girdi. Ama hani o videoya katılmayacak. Bir tane arkadaşımız işte girdi. Bir dakika, hangi numaraydı lan? Ben direkt ışınlanayım. Çünkü şu an kendisi evde yok. Burası arkadaşlar. Gördüğünüz şu ev, tam karşımda, gö- arkamda gördüğünüz ev onun evi arkadaşlar, tamam mı? Tam onun evi. Ve şimdi arkadaşlar onun evine direkt giriş yapacağım. Şimdi arkadaşlar kapısı açık değil. Ben kapısını açacağım. Biliyorum zaten arkadaşlar artık Roblox'un hilelerini de bilmeyenler ne bileyim yani. Gir lan.
Durun. Aa. Tamam, kapat lan. Şimdi arkadaşlar buraya girdik. Ben direkt gizli kamera kamer konuşamıyorum ya. Oğlum konuşamıyorum. Yardım et. Şimdi gizli kameralar ka- ilk defa doğru söyledim. Gizli kameralar yerleştireceğim. Kamera neredesin? <laughs> Şu, arkadaşlar şunu kuralım mı gerçekten? Şunu kuralım mı? Ay bu teleskopmuş lan. Ben bunu şey zannediyorum. Normal zannediyorum. Bir dakika. Şimdi kameralar nerede? Burada telefon falan var. Kameralar burada olmalı ya. Zaten kam yok ya. Lan kameralar nerede? Bir dakika, şu an arıyorum. Kameraları bulmam lazım. Yani bayağıdır girmediğim için kameranın nerede olduğunu bile bilmiyorum yani. Yani o kadar. Kam hepsine bakacağız. Kam o kameraları bulmam lazım. Her şekilde bulmam lazım. Çünkü şu an kışkırtmamın zaten amacı bu yani. Kamerasız olur mu? Olmaz. Olmaz. Namus diye bir şey var. Bir dakika. Bu arada bazen çekemeyebiliriz. Hani yazılı zamanlara yaklaşınca çekmeyebilirim çünkü son senem. Bir dakika lan. Oğlum kameralar yok. Vallahi kameralar yok. Delireceğim. Teleskop da koyamam. <laughs> Yok, teleskop koyalım. Tövbe yarabbim. Arkadaşlar ben yerini bulamıyorum. Yardım edin ne olur. Burada da mı yok? Bir dakika. Bana çekilin lan. Bana biri yardım edebilir mi? Ben artık konuşmayı öğrenmiyorum. Öğrenemiyorum. Lan ev lan. Oyundan çıktı. Arkadaşlar lan ev gitti. Arkadaşlar ev gene yeniden geldi. Ve şimdi devam ediyorum. Evi değiştirdi bu arada. Ge- çağırdım. Dedim bir video çekiyordum falan. Hatta kendisi gelecekti de arkadaşıyla geldi. Arkadaşıyla geldi ve burayı düzeltti. Sonra arkadaşıyla gitti. Şimdi ben eve kamera yerleştireceğim. Şimdi eve kamera yerleştireceğim. Bir dakika. Bulabilirsek güzel bir kamera bulacağım. Bu teleskop yerinde değil. Burada da değil. En son buraya bakmadım ama burada kız eşyaları var. Burada hep tabela mabela var. Ee, bakayım nerelerde var. Ya bir tane kamera olsun zaten, başka hiçbir şey istemiyoruz. Plaket falan var.
Bu şekilde bir dakika ben. Ya ben niye bulamıyorum hiçbir şey ya? Gerçekten ya, hiçbir şey bulamıyorum. Arkadaşlar başka hiçbir çarem yok. Kamera bulamadım. Şu video cihazlarından koyacağım. Zaten buradan izleniyor diye biliyorum. İzleniyor değil mi? İzleniyor diye biliyorum. Zaten arkadaşlar zaten Orhan'ın biraz önceki evinde bu e, o da video çektiği için böyle bir şeylerden vardı. O yüzden hiç şüphesi olacağını düşünmüyorum. Ama şundan şüphe duyabilir. Şundan şüphe duyabilir. Ee, şey ben yani onun koymadığı yerlere ben koyuyorum. Mesela burada vardı. Burada vardı evet. Televizyonun burada vardı tamam. Şimdi bir de tuvalete koyacağım arkadaşlar. <laughs> Tuvalette ne işi var derseniz bir de Orhan'ın göremeyeceği yerlere koyacağım bir dakika. Göremeyeceği yerlere. Neyse tuvalete koymayayım lan. Tuvalette ne yapacağım oğlum? Tuvalete ne yapacağım? Şimdi şur mesela şuradaki bak buraya lan makyaj çantası şey olarak. Mesela buraya bir tane ekleyeceğim. Burada da vardı diye biliyorum. Burada ne iş? Ya orada yoktu ya. Burada da mesela lavabo var ama buraya koyamam. Direkt anlar. Direkt anlar. Tamam buraya koysak bir şey olmaz. Hmm. Oo. Mesela bir dakika burayı burayı koy. Ay lan. Hepsi gitti bak. Hepsi gitti yemin ederim. Buraya koyacağım. Tamam burada başka bir işimiz var mı? Evet. Bir tane de yatak odasının şu kısımlarını koyacağım ya. Orhan'ın normal olarak günlük olarak koyduğu yerlere koyacağım. Normal günlük olarak koyduğu yerlere koyacağım. Mesela şu merdivenden hani gelişini ben izlemek istiyorum. Bu merdivene mi geliyor? Şu. Tamam bu direkt yatağı alıyor. Bir tane de hani e, nereye ekleyeyim? Şuraya ekleyeyim çünkü bura aşağı izlemiyor. Tamam. Tamam tamam tamam. Şimdi. Aha bak mutfağı. Lan buraya eklemeyi unuttum. Burada buraya alta geliyor arkadaşlar. Altta val valla bu bu odalar gelmiyor da şuraya falan geliyor. O yüzden biliyorum. Biliyorum. Bak buraya mesela şöyle gizlice koydum yani. Buraya da buraya geliyor mu bilmiyorum. Buraya geliyor mu? Buraya gelmiyor diye biliyorum. Tamam. Tamam. Şimdi burayla işimiz bitti. Şimdi arkadaşlar ben şöyle bir şey yapmak istiyorum. Nasıl bir şey yapmak istiyorum biliyor musunuz mu? Mesela hani kameraları koydum ya. Hani bahçesine de bir detay koymak istiyorum. Mesela hani böyle şüphe duysun, biraz şüpheli olsun. Mesela Orhan evinde şu an hiçbir şey yok, tamam mı?
Mesela ben telefonumu unutmuş gibi yapayım. Sonra bunu evine geleyim. Ve bunun ne yaptığı her şeyi göreyim. Arkadaşlar bir de bir dakika bir şey unuttum. Tamam mı? Hemen bunu eklemeyi unutuyorum. Bu genellikle hep masaya oturur. Şu masaya oturur ama bura makyaj için değil bu arada, ben, benim makyaj. Yani bura makyaj için kullanmıyor. Ve şu telefon benim. Bunu koyacağım. Telefonumu unut-, unutmuş gibi yapacağım. Bu da zaten onun telefonu. Yani. Ama kendi şu an onun yanında olduğu için hiçbir şey olmaz. Tamam. Şimdi başka ne yapalım? Başka ne yapalım? Ee, başka ne yapabilirim? Şu an düşünüyorum. Şimdi hemen ee, oyuncak falan ekleyeceğim. Oyuncak falan, kedi falan ekle. Onun bir tane kedisi vardı. Tamam mı? Diğer evde. Bütün her şeyi diğer evde eklemişti bu arada. Biz bayağı bir oynadık. Ondan sonra video çekme aklımıza geldi. Diğer evinde kaldı. Vallahi diğer evinde kaldı. Yoksa şu kedisi bu arada, evet. Bu kedi mi? Köpek mi lan, bir dakika. Köpek. Bir tane de kedisi var diye biliyorum. O kedi de benim ya. Boş yapmasın. Dün aldım ben o kediyi. Getirdim buna, dedim kedinin sahip çık dedim. Ve diğer evde kaldı. Bir dakika, benim kedim her zaman özel bir yeri vardır. Her zaman bir özel yeri var. Lan bu, bu oyuncak. Benim kedim neredesin? Burada benim kedim. Benim kedim. Sıkıldım ama. Tamam. Şimdi bir de e, başka ne ekleyelim odası? Arkadaşlar nereye biliyor musun? Bodrum kattaki tuvalete, yani gitmediği yerlere gidip bir şeyler yerleştireceğim oğlum. Mesela şu lavaboya bazen geliyor. Misa-, zaten misafirleri geliyor. Çok da arkadaşı geliyor, evinde kalıyor zaten bunun. Hep bu odaya geliyor. Sonra o da hep oraya geliyor o arkadaşı da. Ama buraya yatırmıyor. Üst kata yattırıyor. O yüzden buraya gelebilirler. Ne oluyor lan dışarıda? Burada kalıyor. Şimdi ben buraya bir şeyler yapacağım. Tamam mı? Bir şeyler yapacağım. Gelince şaşırsın. Biraz plaket koyacağım. Kendi plaketimi koyacağım. Biraz şöyle yani. Lan plaket niye öyle durdu? Dışarıda ne yaşanıyor? Neler oluyor hayatta? Bir de arkadaşlar şöyle ok yönde gösterilen bir şeyler ayıklayacağım.
Şaka yapıyorum de. Ne olur şaka yapıyorum de. Neyse şunu ekleyeceğim. Lan bu ne? <laughs> Ben bu kadar büyük olduğunu zannetmiyorum. Yok, şuraya bir tane ekleyeceğim. Sanki siyahı daha iyiydi, evet. Hem gözüküyor siyah olan. Lan bu ne oluyor lan? Bir dakika. Dışarıda da bir şeyler yaşanıyor da biz boş verek. Biraz sonra videonun gerçeğini yaşayacaksınız. Var ya, Orhan gelecek eve. Bu arada arkadaşım videoya gelmeyecek şu anlık. O yüzden sorarsanız merak etmeyin. Tamam. Okeyim. Şimdi kontrol edeceğim. Şimdi kontrol edeceğim. Kameraları doğru düzgün yerleştirmiş miyim? Şimdi bura burayı çekiyor. Tamam mı? Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Lan, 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 lan. Şimdi arkadaşlar bir çekiyor değil mi? Evet. Tamam. Tam burayı çekiyor. Şurayı çekiyor. Başka burayı çekiyor. Ee, bu nereye çekiyor? Bu tam olarak kapkarşı çekiyor. Bahçeyi acaba koysaydım mı? Bir dakika. Kapıyı açalım be. Bahçe. Gerek duymuyorum bahçeye. Bahçeye ben geldiğimde genellikle zaten çıkıyoruz. Üstü çekim. Üst zaten direkt şurayı çekiyor. Tamam. Burada da bir kamera var. Ha, arkası oradaymış. Bir dakika pardon. Bu buraya çekiyor. Ee, burada da bir tane var. Şöyle, bu arada genellikle zaten aynaya bakıyor bir de. Şu var. Sonra buradan telefonun telefonumda da var. Buradan buraya çekiyor. Okeyiz arkadaşlar, tamam. Şimdi ben onun arkadaşını arayıp arkadaşımı arayacağım yani. Bu da buraya çekiyor. Tamam, okey. Arkadaşımı arayıp diyeceğim ki kanka getir al. Lan önümüzde kuvvet Türkiye Kuvvet Savunma Hattı'nın ne işi var oğlum? Ben de diyorum sesler nereden geliyor? Dur bekle. Ben arkadaşını arayacağım. Diyeceğim getir Orhan'ı bakayım. Getir. Bekleyin, ben telefonumu cebimden çıkartıp geliyorum. Alo, selam. Şimdi ne yapıyorum biliyor musun? Senin konuşmana gerek yok çünkü şu an videodayım, ben sesin gelmesin belki istemezsin. Orhan'ı alıyorsun, tamam mı? Getiriyorsun, kapının önüne bırakıyorsun. Sen biliyorum gözükmek istemediğini. Sen istersen dışarıda da bekleyebilirsin, istersen oyundan da çıkabilirsin. Senin işin bu kadar, tamam mı? Şimdi Orhan'ı getiriyorsun, kapının önüne bırakıyorsun. Ben evden çıkıyorum, tamam mı? Evden çıkıyorum. Sen beni aradığında aradığında ben ona göre haber şey yapacağım, tamam mı? Hadi görüşürüz. Bye.
Arkadaşlar ben evden uzaklaşıyorum. Yemin ederim beni görürse yarını bana troll yapar ya. Böyle bir şey var. Şimdi bura iyi mi bu arada? Burayı bulmak beni imkansız. Ben şimdi burada duracağım, tamam mı? Burada duracağım. Gelmesin yani, kameralardan gözetleyeceğim arkadaşlar. Kameralardan gözetleyeceğim. Bir şeyim yok bak. Dındınlama ha. Hesabımı bozma şimdi, burada duracağız, tamam mı? Tamam, aynı yere geldik. Tamam, burada duracağız. Şimdi ben durun telefonumdan bir ayarlar kısmından bir açayım. Arkadaşlar ben telefon ayarlarından şimdi bakıyorum. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Ne yapıyor lan bu? Tam da koyduğum yerleri şu an gözetliyorum. Bu ne lan? Oğlum bu ne yapıyor? Şarkı mı açtı lan bu? Neyse de bu ne yapıyor? Bir dakika. Üst kata falan. Bu arada tuvalet, her yerde kamera var. Ben videoyu kapattıktan sonra bu arada çektim. Şöyle. Bakın bakın, görüyorsunuz değil mi? Bak şimdi. Bak bir dakika. Biri kapıya geldi lan. Ne oluyor oğlum? Şimdi kapıya gidecek muhtemelen. İndi. Kapıya doğru gidiyor. Bu arada kapının önüne bir sürü yere daha koydum. Haberiniz olsun. Ya kapıyı açacak ya da engelleyecek onu. Bu şarkı ne oğlum? Bir dakika şu şarkıyı kapatayım. Tamam. Güzelce şimdi yapabiliriz. Bir, bu kim lan? Kanka aç. Lan şunu evden bir kovsun oğlum ya. Neyse biz bakayım kameraları doğru düzgün yere yerleştirmiş. Evet, buraya yerleştirmiştim. Bu arada hepsini yerleştirdim. Yemin ederim hepsini yerleştirdim. Hepsini o yüzden görüyorum. Şu kapının ön kısımlarına da. Her yere yerleştirdim. Susmamız var. Ne? Bir dakika şu yorumlar kısmından bir bakayım. Bir dakika yorumlar kısmından iş konuşmamız mı var ya? Bir git oğlum ya. Şimdi ne yapıyor bu burada? Şimdi arkadaşlar ben şimdi oradayken ben eve gidiyorum, tamam mı? Şimdi direkt eve gideceğim. Ve diyeceğim ki lan oğlum dün ben senin, bunların, bunun evine gitmiştim dün bu arada. Diyeceğim ki dün ben senin eve geldim, telefonu unutmuşum. Nasıl taktik? Nasıl taktik? Bu arada sesim biraz kısık yani, değişti sesim de zaten yani mümkün. Şeyim var da şarjları yok. Şimdi bir dakika gidiyorum hemen eve, uçuyoruz arkadaşlar. Direkt zilini çalacağım. Koşun koş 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 koş. Şuradan gireceğim. Şu çocuk değil miydi lan, gitmiş mi? Çocuk gitmiş. Uyuyor oğlum zengin.
Geliyor. Lan Orhan! Lan! Açsana lan kapıyı. Niye açmıyorsun?
Ne istiyorsun lan?
Lan dün ben sizin evdeydim ya. Telefonu unutmuşum lan makyaj masasında.
Vallahi de.
Vallahi lan.
Tamam git al hadi hızlı ol.
Ay meraklı değilim senin telefonuna da be.
Al telefonu hadi.
Aldım.
Hadi koş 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 çık çık.
Lan çıkmayacağım bir dur lan. Gel bahçeye oturmaya gidelim.
Bahçeye mi?
He.
Tamam gel.
Sen oğlum niye böyle açsana lan kapıyı.
Gel. Açtım gel gel. Otur.
Otur, ne yapıyorsun?
Sen otur ben sana ne istersin?
Bana böyle bir güzel içecek getir. Sıcak soğuk fark etmiyor. Bana bir içecek getir böyle.
Tamam bekle burada bak bir yere gitme.
Hadi. Arkadaşlar şu an planımız doğru gidiyor. Plan çok doğru gidiyor. Şu an bence bizi bulması, yani bizim yaptığımızı bulması imkansız. Zaten en sonunda kışkırtma olduğunu şu an sırlarını öğreneceğiz arkadaşlar. Sırlarını. Evde neler yaşanıyor. Bu arada sırları var ha. Ne zaman eve gelsem hadi git artık falan filan yapıyor. Şimdi sırlarını öğreneceğim, tamam mı? Ben evde duruyorum. İçeceğimi içeceğim. Ondan sonra direkt evden çıkacağım.
Geldim lan.
Hoş geldin.
Getirdim bak bu bunu içmek ister misin? Bak çok güzel protein bak.
Ver.
Hani zayıf olmak istiyordun ya. Al sana zayıflık işte.
Tamam.
Al iç bunu.
Zayıfım zaten. Boş yapma. Ver.
Alsana hadi.
Aldım ya. Güzel.
Ee, nasıl gidiyor?
İyi gidiyor. Sen nasıl gidiyor?
Bu arada bir şey soracağım. Ne zaman gidiyorsun?
Lan bir dur, daha yeni geldim oğlum, çıkacağım şimdi. Allah Allah ya. Tamam ben çıkıyorum hadi bir içeceği.
Aa, tamam hadi görüşürüz.
Defol lan, bak benimle uğraşma, bak başını yakarsın ha. Hadi aç lan kapıyı.
Ay. Çık lan. Çık çık hızlı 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 hadi görüşürüz.
Git lan.
Hadi eyvallah.
Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Beni direkt evden kovdu. Beni anam ne oluyor lan? <laughs> Ay. Çok güzel bir yere sabitledim şimdi arkadaşlar. Bunun üstüne çıkacağım. Hem onu gözetleyeceğim hem de kameralardan bakacağım. Sen demek beni evden kovarsın ha. Ha ha. Buradan izleyeceğim. Şimdi kameraları açalım. Aç bakayım. Dur lan. Kameraları aç. Kameraları açtım. Şimdi bahçededir kesinlikle. Eminim. Şimdi bakıyoruz. Lan ne yapıyor lan bu?
Bari gizli yerime gideyim.
Arkadaşlar ses kaydı alıyor. Gizli yere giriyor lan, dur. Gizli yere girdi. Göremiyorum. Orada kamerayı sildim ben. Buradan tam görebiliyorum. Yani o kadar da göremiyorum ama görebiliyorum yani doğru düzgün.
Şifresini öğrendim. Şifresini. Oha, bu paralar ne lan? Bana demişti ki bankamda hiçbir param yok. Bana gizli yerini göstermedi. Ben zaten biliyorsunuz kamerada gördüm yani gittiğimde. Ama içinde para olmadığını söylemişti. Arkadaşlar. Arkadaşlar Orhan direkt uyusun, ben gidip yani o, o, o yeri açmam lazım. Direkt açmam lazım.
Neyse biraz dışarı çıkayım bari. Bir şeyler alıp geleyim kendime.
Arkadaşlar duydunuz mu? Duydunuz mu? Hemen evine, evine girmem lazım. Vallahi girmem. Bir bak bakayım çıktığını görmem lazım. Çıktığını görmeden hiçbir hareket edemem şu an. Çünkü vallahi şu an bahçe falan. Ay lan! Arkadaşlar. Dur bakayım çıkmış mı? Bir dakika. Kaplan bu gerizekalı bu ya. Bakayım bakayım dur dur. Bakayım. İlerle. Yes tamam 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 tamam. Arkadaşlar şimdi gizliliğini güzelce bir bulacağız, tamam mı? Şifresini çok doğru biliyorum. Çok çok doğru biliyorum. Oh my god. Arkadaşlar. Bütün paralarını alacağım ya. Al bütün paraları al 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 al. Tamam. Aldım. Bütün paralarını aldım. Şimdi Orhan'ı arayacağım. Diyeceğim kanka neredesin? Durun arıyorum. Alo lan. Orhan neredesin?
Vallahi dışarı bir şeyler almaya gittim kendime.
Kanka neredesin? Yanına geleceğim şimdi var ya.
Ben şu an sinemaya giriyorum. Orada bir şeyler alacağım kendime. Hani beyaz bir tane bina var ya.
Ha.
Sinema gibi bir yer. Oraya girip bir şeyler alıp geri geleceğim eve.
O zaman kanka ben seni evinin önünde bekliyorum.
Niye de ne oldu?
Lan oğlum evine gelmek istiyorum. Bak bu gece sizin evde kalacağım.
Ay ya bu e, e, yarın olsa yarın olmaz mı?
Yok bugün kalacağız. Bugün kalacağım bu arada. Lan.
Tam gelince bakarım.
Tamam bekliyorum, hadi bay.
Hadi görüşürüz.
Alo.
Alo.
Efendim.
Şey bir şey istiyor musun? Pizza falan, hamburger.
Ee, bilmiyorum ki, bir dakika düşüneyim. Bir şey istiyorum. Ya bir şey istemiyorum. Tek sen gel. Ben senin bahçendeyim, haberin olsun.
Bak pizza getiriyorum iki kişilik bak.
Getir ya.
Hadi görüşürüz.
Hadi. Arkadaşlar tamam. İş gerçekten halloldu. Şimdi geliyor. Yani o paraları görmeyince acaba ne yapacak? Gördünüz mü? Paraları aldı ve bana diyor ki bir şey istiyor musun? Şimdi arkadaşlar gelsin. Direkt kesin zaten gidecek, paraları yerleştirecek ve görmeyecek kesin zaten. Beni suçlayacak. Beni suçlayacak sonra ben de açıklayacağım bütün her yerini öğrendiğimi.
Dur, dur, dur. Alo.
Lan neredesin? Evin önündeydin hani.
Bahçedeyim lan dedim ya ben sana.
Geliyorum, dur bakayım. Sen ne yapıyorsun burada?
Buradayım buradayım. Aç kapını.
Açıyorum, dur dur. Sende de yedi anahtar var zaten. Niye açmıyorsun önceden?
Şimdi açsaydım sonra beni suçlardın.
Evde mi unuttun? Evde unuttum deme.
Unutam, unuttum unuttum.
Oo. Bak bir daha unutma.
Tamam hadi la.
Tamam hadi nereye gidiyorsun?
Yukarı çıkacağım seninle.
Ya yukarı çıkma, boş ver. Aşağıda şurada otur, televizyon izle gel.
Tamam.
Dur ben bir tuvalete gidiyorum bak.
Arkadaşlar çok çok garip şeyler yapıyor. Üstteki tuvalete gidiyor. Bir dakika ben kameradan izleyeceğim. Arkadaşlar şu an izleyeceğim, bekleyin. Şu an beni görmemesi lazım. Ben telefonla bile ilgileniyorum.
Hemen gidip paralarımı saklamam gerek.
Görüyor. Abo tamam tamam gelecek şimdi. Vallahi beni suçlar falan.
Lan!
Hayır geliyor yeminim bugün başımız belada.
Lan benim şeylerim nerede? Kasamdaki paralarım nerede?
Hangi kasadaki para? Sen dememiş miydin benim kasamda para yok diye?
Ya ben bugün maaşımı almıştım. Nerede o paralar?
Ya ben nereden bileyim?
Ya bak yalan atma.
Ya ben nereden bileyim? Ben bilmiyorum. Vallahi ben almadım.
Ya bak kaçma. Otur yerinde, otur otur.
Ya ben almadım. Lan ben almadım. Vallahi ben almadım la.
Ya otur yerinde düzgünce şurada.
Ben almadım ya. Benim kedime bağırma. Kedim burada bak. Döverim seni. Lan ben almadım.
Ya bana ne kedinden, benim paralarım nerede diyorum bak sana.
Ben almadım. Ya ben ne yapayım senin paralarına? Benim de bir sürü param var.
Hem bir şey söyleyeceğim. Burada kameram var mıydı benim?
Vardı ya. Hep burada video çekiyorsun zaten.
Biraz şüphelendim gibi bak. Eve hırsız girmiş olabilir mi sence? Dur bir kameralardan bakayım.
Baktın mı?
Dur bakıyorum. Bir dakika. Bir gelsene, önümde dursana bir.
Çizmesi
Arkadaşlar kaçın valla.
Gel buraya.
çizmesi çizmesi
Zor oldu.
Gel buraya bak.
Kaç.
çizmesi. Ne hoş olur tatlım senle, ne hoş olur bir tanem
Kaç yemin ederim zor tutuyorum bir dakika.
Gel
Vallahi zor
senle
buraya bak, çarparım sana.
tutuyorum lan.
gezmesi gezmesi gezmesi
Lan bu ne? Bu nasıl bisiklet?
Dur.
gezmesi.
Lan araba.
Hoplayıver çekirge, zıplayıver
Gel buraya.
Ya ben almadım.
çekirge, benim canım çekirge.
Ben
Bıdı
Bak gel buraya.
almadım.
bıdı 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 çekirge, hoplayıver çekirge, zıplayıver çekirge, benim canım
Ben almadım. Tamam lan itiraf ediyorum. Ben itiraf ediyorum. Sen, sen bana demiştin ki kasamda para yok demiştin.
Evet.
çekirge.
Ben bugün sana nasıl
Bıdı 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 Hastasın bana, üstümdeki çocuklarıma.
Hayır. Kaç. Rezil olmak istemiyorum.
Gel buraya. YouTube gördünüz değil mi? Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Videom bu kadardı. Böyle içerikler daha çok gelecek. Ben videodan sonra zaten Orhan döveceğim. O yüzden arkadaşlar kendinize iyi bakmayı unutmayın. Lan!
Arkadaşlar diğer videoda bakın bakalım kim kime kışkırtı yap kışkırtma yapıyor arkadaşlar.
Arkadaşlar sizleri seviyoruz.
Şimdilik görüşürüz.
Görüşmek üzere. Bye bye.